Malatya Yeşilyurt ilçesi Görgü Mahallesi Muhtarı Ayhan Yıldız, yaklaşık 25 yılda biriktirdiği ve değerinin 4 milyon Türk lirasıyı aştığı tespih koleksiyonuyla dikkat çekiyor. Koleksiyonunda 1100'ün üzerinde tespih bulunan Yıldız, en değerli parçanın altından yapıldığını ve yaklaşık 200 bin TL değerinde olduğunu belirtti. Tespihlerin arasında göktaşı, kaplumbağa kabuğu, oltu taşı, uçak camı, damla kehribar gibi özel malzemelerden yapılmış parçalar da bulunuyor. Yıldız, koleksiyonuna birçok bakan ve milletvekilinden gelen hediyelerle de katkı sağladığını, şu an tüm tespihleri çelik kasada muhafaza ettiğini söyledi.
Şu anda gördüğünüz altın tesbih piyasa değeri 200 bin liraya yakın. Bunun gibi 3-5 tane daha tesbihlerim var bu değerde. Malatya Yeşilyurt ilçesi Cafana Mahalle Muhtarı Ayhan Yıldız. Tesbih merakım 25-30 yıl önce başladı. Tabi maddi olarak düşünmeden gördüğüm yerde tesbih aldım. İşte hangi illere gitsem orada bir tesbih merak başladı, işte aldım. Koleksiyon yapmaya başladım. Ama fiyat olarak sorarsanız değer olarak bilmem hangi, şu tesbih şu kadar yıllık, şu kadar eder hesabına. Ama şu anda mevcut olarak 3-4 milyon üzerinde değer edecek tesbihlerim var. Altın tespihe kadar bu tabii ki bu değerde birçok tesbihlerim var. Merak devam ediyor. Gördüğüm yerde alıyorum. Arkadaşlarımdan alıyorum. Topluyorum. 1100 adet şu anda tesbihim var. 1100'ün üzerinde. 30-35 yıl önce de işte 25-30 yıl arası bir merakım başladı. Ondan sonra da sürekli alıyorum. Arkadaşlardan alıyorum. Hediyeler geliyor. Muhtar olmamızla mütevellit. Hediyeler de geliyor. Topluyoruz. Ben bunları depremden önce vitrinim vardı. Vitrinde asıyordum. Tabii ki hediye olanların da isim yazıyordum. Kimden hediye aldı? Şeye kadar, bakanımızdan kadar aldım, milletvekillerimizden aldım, belediye başkanlarımızdan aldım. Kimin elinde görsem, işte Sayın Bakanım hediye eder misiniz? Alıyorum. Öyle öyle topladım. Vitrindeydi. Depremden sonra da topladım, şeye bıraktım. Çelik kasaya. Şimdi siz geldiğinizden dolayı da serdim. Toparlayacağım tekrar, çelik kasaya koyacağım. Firuze var, kaplumbağa kabuğundan olan var, uçak camından olan var, oltu var, koka var, kehribar var, damla var, gümüş var, altın var. İşte bazı maddelerin de ismini bilmediğim için söyleyemiyorum.